Hepinize hepinize hoş geldiniz beyler. Şimdi bugün bugün şimdi başlıyoruz. Ee, bugün şimdi nasıl Gorebox Gorebox oyununda nasıl Mighty alacağınızı size göstereceğim. Şimdi e, bunun üstünde bir test yapalım. Asıl nasıl? Ve artık bu kolsuz. Kolsuz yani. Normal kolsuz bildiğimiz. Kolsuz, ayaksız. Yani güçlü olduğunu size kanıtladım. Şimdi sil şunu. Sil şunu. Nasıl yaptığını size göstereyim. Bir tane silah alayım. Ve buradan slash set bunu bunu e, S S alın, kopyalayın. Sonra panoya yapış, e, sabitleyin ki her gün kullanırsınız diye. Ama bu boss'u yendikten sonra e, S S alın ve kullanın. Boss'u yendikten sonra. Şimdi bunu kullandığımıza göre divin enerji. Bu divin enerjiyi alabilmemiz için sen gel bakalım. Gelmiyorsun. Seni o illaya getiririm ben. Neyse, sen burada kal. Sen ilk önce burada kal. Şimdi ilk önce biz şuradaki kapıları açalım. Buradan gireceğiz. Buradan buradan alacağız. Ve buradan ise de şurada şey alacağız. Şey, buradan da alıp kaçacağız. Sonra buradaki yeri açacağız. Şöyle. Silinmediği için açacağız. Şöyle. Açtık. Ee, şimdi ne yapacaktık lan, unuttum. Heh, şimdi bunu alacaktık, oraya götürecektik. Gel bakalım sen. Sen gel benimle. Gel bakalım sen. Bunu merdivenleri de dondurun hemen. Şöyle ben dondurup geliyorum. Evet, her yeri dondurduktan emin olalım. Sonra gelelim ve şuradan veya üzerinde modes seçip e, Enegani seçiyoruz. Sonra bunu alıyoruz ve buraya götürüyoruz. Lan doğru bir şey açmayı unuttum ya. Şöyle P S mode. Gel bakalım.
Ee, şimdi hazır mı derseniz evet, hazır değil. Şunları da koyacağız hemen. Şöyle. Şöyle koyalım. Evet, böyle. Bir tanesi burada olacak. Boss burayı yenilecek ama. Şimdi burada iki arabayı alacağız. Gel bakayım. Birazcık güvenlik almamız gerek. Ama bunu yapmanıza gerek yok. Ben sadece güvenlik olsun diye yapacağım. Boss bize buradan gelemesin diye ben burasını böyle bir kapatacağım. Şöyle bize gelemesin diye şöyle şöyle koyacağım. Buradan gelmesin diye bize. Üstelik buradan daha çok giymesi. Yani buradan buraya gelmesi daha çok zor olsun diye yaptım. Yani gelmesi daha çok zor olacak. Üstelik. Şimdi ve şu anlık son. Şimdi ben yedek silah alacağım. Yedek olsun bunların ikisi. Şimdi interakt'tan seçelim hadi. Şimdi kaç. Kaçacağım. Silah almamıza gerek yok bence. Adam bug'ı çözmüş ya da. Neyse. Öyle meraklanmayın. Onun gelmesi çok zor. Bunu aldıktan sonra oraya gideceğiz.
Alalım şunu. Şimdi o, o balkondan gideceğiz. Ve şimdi gidelim. Dikkatli olalım birazcık da. Aniden gelebilir. Çok meraklanmayın, onun gelmesi çok zor. Şuradakini alacağız. Şunları da unutmayalım ki şimdi daha çok kolay olsun. Her yerde benim benim olduğum yerlere ilerlersiniz, bulursunuz. Az kaldı diye söyleyebilirim. Tamam, İnşallah buraya gelmez. Hı hı, şuradaki şeyleri alalım. Hemen üste çıkalım. Üstte de var, havuzda da var. Böyle hep bu oluyor sinirim. Sinir krizi geçiriyorum. Şimdi burası çok dikkatli olmamız gerek bir. Aldık mı sadece kaçacağız. Lan kaç.
Ses kalk oradan çıkalım.
Bekle.
Hadi hadi ben uyuyacağım.
Evet. Son iki tane, dört tane alacağız. Hemen koşalım. Hadi. Şu kuleli, kulelerde bir yerlerdeydi. Buralarda kule olacaktı ama nerede aksi? Burada evet. Buradaki kulede de var. Bunu, bunu da de alalım. Biraz son yerlerini de alacağız. Hemen şöyle. Son üç tane.
Şu fırak mırak haber. Wan bibera satê bisin. Wan biberê xwe. Wan çopa ji te tekin çöpê.
Evet, son burada ve son üstte var. Sonra sileceğiz onu. Ve son twerk atmazsak olmazlar. Koşalım hemen. on dakikalık video oldu. Hemen gidelim, üstte çıkıp alalım. Ve onu da Tuğgan'a alacağız. Sonra onu da sileceğiz. Ve bu kadar bitmiş olacak. Üstelik e, hangi silahları takamazsınız? R P G, e, bomba, e, ateş silahı ve şey e, tasak. Bunlara e, hiçbir bir e, kostüm takamazsınız, haberiniz olsun. Evet. Şimdi son olarak bunu sileceğiz. Ya da bekle ya. Of, çok kötü kastı. Evet. Bitti. Bu kadardı. Ekran böyle kararıyor, sonra sunucudan atıyor. Sonra deneyeceğiz. Bir bakalım, deneyeceğiz. Bakalım olmuş mu? Zaten siz sonra denersiniz. Hadi görüşürüz. Bay bay.